Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf ders kitabı sayfa iki yüz yirmi bir. Çember konusuyla ilgili soruların çözümlerini yapıyoruz. Alıştırmalar beş bir, birinci sorumuzla başlıyoruz. Kağıt üzerinde O merkezli yarım çember çiziliyor ve makasla kesilerek çıkarılıyor. Bu yarım çember C D boyunca katlandığında B noktası çap üzerindeki B üssü noktasına gelmektedir diyor. Ve şekilde verilenlere göre C D'nin kaç santimetre olduğunu soruyor. Şimdi şeklimizi şöyle bir büyütürsek ikinci şeklimizde bize diyor ki şu B noktası C D doğru parçası boyunca katlandığında B noktası B üssü noktasına denk geliyormuş. Şimdi bize verilen bilgiler çapın on iki santimetre olduğunu, pardon altı santimetre olduğunu söylüyor. altı santimetre ise bizim yarıçapımız üç santimetre olacak ve B üssü D'nin de bir birim olduğunu söylüyor. Bu bilgilerden yola çıkarak bizden C D'nin kaç birim olduğunu soruyor. Şuraya X diyelim. X'i bulmaya çalışıyoruz. Şimdi B üssü D bir birimse ve bu katlandıysa o zaman B D de ne olacak? bir birim olacak. Ve yarıçapımız üç birim olduğuna göre O B'ye de kaç birim kalacak? bir birim kalacak. Şimdi e, buradaki X'i bulabilmek için O'dan C'ye bir yarıçap çiziyoruz. Şu şekilde merkezden kenara gittiğine göre burası yarıçap ve dolayısıyla burası da üç santimetre olacak. Ve biz burada gördüğümüz üçgenden, dik üçgende Pisagor uygulayarak X'e ulaşabiliriz. O D uzunluğumuz şurası iki birim. Yani ikinin karesi artı diğer dik kenarımız X'ti. X'in karesi eşittir. E, yarıçapımız da üç olduğu için üçün karesi şeklinde eşitlersek buradan X'e ulaşabiliriz. dokuz, şurası da dört karşıya attığımızda eksi olarak geçti. X kare eşittir beşten her iki tarafın karekökünü aldığımda X'in kök beş olduğuna ulaşmış olduk. Evet, ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorumuzda e, bize e, çeyrek çember vermiş ve buradaki O D C B'nin bir dikdörtgen olduğunu söylüyor ve verilen bilgilere göre X nedir diye soruyor. Şimdi bu O merkezse eğer şuradaki O B bizim yarıçapımız olacak. Hemen yarıçaplara odaklanırsak eğer bu bir dikdörtgense on iki, üç daha on beş olduğuna göre bizim yarıçapımız on beş birim. Ve burada O A da bizim neyimiz? Yine yarıçapımız. O zaman O A uzunluğu şurası da ne olacak? on beş birim olacak. Ve O'dan E'ye bir doğru parçası çıkarırsak bu da bizim yarıçapımız. Yani merkezden çevreye çıkardığımız her doğru parçası yarıçap oluyor. Dolayısıyla burasına da on beş birim olarak yazabiliriz. Şimdi bu bir dikdörtgense bakın burada bir dik üçgen oluştu. Ve biz iki tane kenarını biliyoruz. Şuradaki O D uzunluğuna A harfini verirsek A'yı bulabiliriz öncelikle. Pisagor uygularız veya da bunun üç, dört, beş üçgeninin katları olduğunu görüyoruz.
on iki, on beş ise burası da ne olacak? dokuz olacak. Yani her birinin ne yapmış? üç katını almış. dokuz, on iki, on beş özel üçgenimiz bu bizim. O zaman A uzunluğu dokuz birim. Şimdi tamamı A O on beş birimse ben x'i bulmak için on beşten dokuzu çıkarıyorum ve x'in uzunluğunu kaç olarak buluyoruz? altı birim olarak buluyoruz. Evet, üçüncü soruma geçiyorum hemen. Üçüncü sorumuzda O merkezli çemberde A noktası çember üzerinde ve burada e, O A'nın uzunluğunun üç x, üç x eksi beş olduğunu söylüyor ve O P uzunluğunun, şu uzunluğun dört x eksi dokuz olduğunu söylüyor. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bakarsak eğer O A yarıçap, O P uzunluğu yarıçaptan daha büyük bir doğru parçası. Dolayısıyla şöyle bir eşitsizlik kurabiliriz. dört x eksi dokuzun üç x eksi beşten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu eşitsizliği çözersek öncelikle x'leri bir tarafa aldığımda dört x'ten üç x çıktı x. dokuzu karşıya aldığımda dokuz eksi beşten x büyüktür. Ne çıktı? dört çıktı. Şimdi x dörtten büyükse o zaman x ne olur? beş, altı, yedi sonsuza kadar olabilir. Fakat x'in alabileceği en küçük değer nedir dediği için en küçük alabileceği değer kaçtır? Burada beştir. Evet, diğer soruya geçiyorum. Şimdi dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda O merkezi çemberde A B'nin çap olduğunu söylüyor. A B uzunluğunun on iki santimetre, C D'nin sekiz santimetre olduğunu söylüyor. C D kirişinin merkeze uzaklığını soruyor. Şimdi hemen verilen bilgileri yerleştirelim. A B on iki santimetre ise eğer, o zaman bu yarıçap olduğu için şuralar bir kere altışar santimetre bizim yarıçapımız olacak. C D sekizmiş. Şimdi burada bizim en belirgin özelliğimiz şu. Merkezden kirişe, yani C D'ye indirdiğimiz dikme her zaman ne yapıyordu? Kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Şimdi C D'yi sekiz birim verdiğine göre dört birim buraya, dört birim de buraya olacak. Ee, şimdi bize yarı neyi soruyor? Hmm, kirişin e, merkeze uzaklığını soruyor. Yani şuradaki O H uzunluğunu soruyor. Şuraya X diyelim. Burayı arıyoruz şu anda. Şimdi ne yapacağız? Burada bir diklik olduğuna göre bir dik üçgen oluşturalım öncelikle. O'dan D'ye bir ne yapıyorum? Yarıçap çiziyorum yine. Yarıçapımız altı birimse eğer, öyle bulmuştuk. Ve H D dört birimse şuradaki X'i arıyoruz. Yine ne yapacağız? Pisagor bağıntısını uygulayarak bu dik üçgende X'e ulaşabiliriz. O H uzunluğuna.
X'in karesi dik kenarların karelerinin toplamı eşittir hipotenüsün karesine eşitti. X'in karesi artı on altı eşittir otuz altıdan. X'in karesi otuz altıdan on altıyı çıkardık yirmi. Ve her iki tarafın karekökünü aldığımda karekökü götürdü. X eşittir yirmi dört ile beşin çarpımı, dört ile beşin çarpımı dört dışarıya iki olarak çıkacak kökten. beş de içeride kalacak. O zaman x değerimiz kaçmış? iki kök beşmiş. Beşinci sorumla devam ediyorum. Beşinci sorumuzda O merkezli çemberde A B'nin çap olduğunu söylüyor ve bize verilen bilgilere göre çemberin çapının uzunluğunu soruyor. Şimdi şeklimize bakarsak eğer burada bir kiriş var. D, D B kirişi var ve biz biliyoruz ki merkezden kirişe dikme indirdiğimizde kirişi iki eşit parçaya bölüyor. Şimdi dört, sekiz daha on iki yapıyor. Kirişimizin toplam uzunluğu on iki. O zaman burayı altı, altı iki eşit parçaya bölecek. Şimdi burası da altı ise o zaman şuraya ne kaldı? H dersek C H'a iki birim kaldı. Şimdi e, yarı çapı bilmiyoruz. Oraya R diyoruz. Bize zaten çapını soruyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi buradaki üçgende dikten bir dik inmiş. Dikten dik indiği zaman bizim aklımıza hemen Öklit bağıntısı geliyor. Öklit bağıntısında R'nin karesi altı ile tamamının çarpımına yani sekizin çarpımına eşit şuradaki Öklit bağıntısında. Hemen yazıyorum. R'nin karesi altı ile altı artı ikiden sekizin çarpımına eşit. R'nin karesi kırk sekizden kırk sekiz on altı ile üçün çarpımıydı. Her iki tarafın karekökünü aldığımda R on altı dışarı dört olarak çıkacak. üç de içeride kaldı. dört kök üç olarak buluruz yarıçapı. Fakat bize çapı sorduğu için e, dört kök üç ile de ikiyi çarparsak eğer o zaman da sekiz kök üç olarak çapımızı bulabiliriz. Altıncı soruya geçiyorum. Altıncı sorumuzda <clears throat> bize O E uzunluğunu O E uzunluğunu beş x eksi iki santimetre olarak vermiş. O F uzunluğunu da iki x artı on altı olarak vermiş. Ve diyor ki C D kirişi diyor. C D kirişi merkeze A B kirişinden daha yakındır diyor. Yani şurası daha kısaymış. Şunu tekrar yazacağım. Sanırım kaydı. Şurası beş x. Evet, şöyle tekrar yazalım. O E uzunluğunu beş x eksi iki olarak vermiş. O F uzunluğunu iki x artı on altı olarak vermiş. Diyor ki C D kirişi A B kirişinden merkeze daha yakın diyor. O zaman ben diyorum ki beş x eksi iki uzunluğu küçüktür iki x artı on altıdan. Madem merkeze daha yakın, o zaman buranın daha kısa olması gerekiyor. Buradan eşitsizliğimizi çözersek eğer beş x'ten iki x'i çıkarıyoruz on altı artı ikiden.
üç x küçüktür on sekizden x küçüktür ne çıkacak? altı çıkacak. Şimdi şıklara bakarsak eğer, şıklarda x'i biz altıdan ne bulduk? Küçük olarak bulduk. Ee, diğerlerin bütün şıklar altıdan küçük fakat E şıkkını altı olarak vermiş. O zaman altı olamaz. Olamayacağı soruyor. E şıkkı cevabımız. Evet, yedinci soru. yedinci soruda çemberde verilenlere göre bize yarıçap uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi O merkezinden yine burada bir A B kirişi var. Bir dikme indirdiğimizde kirişe, kirişi iki eşit parçaya bölecek. Şimdi dört, altı daha kirişimizin uzunluğu bizim on santimetreydi. O zaman beş, beş iki parçaya bölecek. Burası beş birim. Şurası da bir birim olacak beş olması için. Şimdi burada küçük bir üçgen oluştu. Dik üçgen oluştu. Kenarı bir birim, beş birim ve şuraya x dersem eğer. Buradan öncelikle x'in karesi artı birin karesi eşittir beşin karesinden Pisagor uyguladığımda yirmi beş eksi birden yirmi dört çıkar. X kareyi yirmi dört olarak bulduk. Bunu bir kutu içine alalım. Bizden yarıçap soruyor. Ben O'dan B'ye şu şekilde bir yarıçap eğer çizersem burada yine bir dik üçgen oluştu bakın. Şöyle bir dik üçgen oluştu. Yine burada da Pisagor bağıntısını uyguluyorum. Ne diyeceğiz? X'in karesi artı diğer dik kenarımız beşin karesi eşittir. Şurası da bizim yarıçapımız. R'nin karesi dediğimde x'in karesini biraz önce yirmi dört olarak bulmuştuk. Artı beşin karesi yirmi beş eşittir r kareden. kırk dokuz eşittir r kareden. R'miz kaç çıkacak? yedi çıkacak. O zaman yarıçapımız kaç birimmiş? yedi birimmiş. Evet arkadaşlar, çemberle ilgili birinci alıştırmalarımız bitti. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.